iki bin yirmi beş İlkbahar Yaz Moda Trendleri. Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş İlkbahar Yaz sezonunun moda trendlerini konuşacağız. Eğer gardırobunuzu yenilemeden önce bu sezonun öne çıkan parçalarını, renklerini ve tarzlarını öğrenmek istiyorsanız, bu video tam size göre. iki bin yirmi beş sezonu, hem doğallığın hem de dikkat çekici detayların bir araya geldiği güçlü bir dönem olacak. Geçmişten ilham alan stiller, modern dokunuşlarla harmanlanıyor. Aynı zamanda sürdürülebilirlik, konfor ve kendini ifade etme özgürlüğü bu sezonun temel yapı taşları arasında yer alıyor. İsterseniz şimdi trendleri tek tek detaylı şekilde inceleyelim. Birinci doğallığın yükselişi. iki bin yirmi beş ilkbahar ve yaz sezonunda doğallık her zamankinden daha fazla ön planda. Moda dünyasında artık sadece estetik değil, aynı zamanda sürdürülebilirlik de önem kazanıyor. Bu sezon sıkça göreceğimiz kumaşlar arasında keten, pamuk, bambu ve tencel gibi doğal materyaller bulunuyor. Bu kumaşlar hem hafif hem de cilt dostu olduğu için yaz sıcaklarında rahatlık sağlıyor. Renk paleti de bu doğallığı destekliyor. Bej, kum rengi, zeytin yeşili, açık kahve, krem tonları gibi toprak renkleri oldukça trend. Bu renkler yalnızca sade değil, aynı zamanda zamansız bir şıklık sunuyor. Aynı renkten tonlarla yapılan monokrom kombinler de bu yaz oldukça popüler olacak. İkinci üç D çiçekler ve desen patlaması. Çiçek desenleri yaz mevsiminin vazgeçilmezi. Ancak bu sezon biraz daha farklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. iki bin yirmi beş yazında çiçekler sadece desen olarak değil, üç boyutlu aplikelerle ve kabartma detaylarla kıyafetlerin üzerine taşınıyor. Elbiselerde, gömleklerde ve hatta çantalarda bile büyük, hacimli çiçek detayları kullanılıyor. Bu da kıyafetlere masalsı, romantik bir hava katıyor. Bunun dışında büyük desenler, grafik baskılar ve canlı motifler de sezonun dikkat çeken unsurları arasında. Özellikle bahar aylarında cıvıl cıvıl kombinler yapmayı sevenler için bu trend fazlasıyla ilham verici olacak. Üçüncü Y iki K trendinin pastel hali. iki binler modasının geri dönüşü bir süredir devam ediyor. Ancak iki bin yirmi beşte bu trend daha rafine bir hale bürünüyor. Y iki K stilinde bolca karşılaştığımız düşük bel pantolonlar, crop üstler, parlak kumaşlar ve baget çantalar yeniden karşımıza çıkıyor. Fakat bu kez daha yumuşak geçişlerle. Ön planda olan renkler pastel tonlar, soft pembe, bebek mavisi, lavanta, mint yeşili gibi tatlı ve huzurlu renkler bu sezonun vazgeçilmezi. Aksesuar seçimlerinde ise parlak taşlı tokalar, minik gözlükler ve taşlı kolyeler ön plana çıkıyor. Nostaljik bir görünüm isteyen ama aşırılıktan kaçınanlar için pastel Y iki K stili harika bir seçenek sunuyor. Dördüncü transparanlık ve hafiflik. Yazın en belirgin trendlerinden biri transparan dokular. Bu sezon birçok tasarımda tül, şifon, file gibi ince ve yarı saydam kumaşlar kullanılıyor. Ancak bu parçalar yalnızca iddialı gecelerde değil, gündüz kombinlerinde de kullanılacak şekilde tasarlanıyor. Kol detaylarında, etek uçlarında, omuzlarda ya da tamamen transparan üstlerde karşımıza çıkan bu trend, zarif bir şekilde stilinize feminenlik katıyor. Üstelik içine giyeceğiniz braletler, bikini üstleri veya dantel detaylar da görünümü tamamlayıcı unsurlar haline geliyor. beşinci Kroşe dokular ve el işçiliği hissi. Tığ işi kıyafetler yani kroşe modası bu sezonda çok revaçta. Hem bohem hem doğal bir görünüm sunan bu dokular, el işçiliği hissi vermesiyle dikkat çekiyor. Elbiselerde, bluzlarda, yeleklerde hatta plaj kıyafetlerinde sıklıkla kullanılan kroşe, özellikle tatil valizlerinin olmazsa olmazı haline gelecek. Ayrıca bu sezon renkli kroşe parçalar da ön planda. Canlı turuncular, sarılar, mavilerle hazırlanmış kroşe üstler yaz enerjisini tam anlamıyla yansıtıyor. altıncı Mikro ve ultra mini parçalar. Cesur bir yaz stiline hazır olanlar için mikro şortlar ve mini etekler geri döndü. Bu parçalar özgüvenli ve dinamik bir tarz yaratmak isteyenler için birebir. Yüksek bel ya da düşük bel seçenekleriyle hem modern hem de nostaljik bir görünüm elde etmek mümkün. Mini parçalar genellikle oversize parçalarla dengeleniyor. Örneğin mini etek üzerine geniş kesimli bir gömlek giymek, hem denge sağlar hem de trende uygun bir silüet yaratır. yedinci Oversize aksesuarlar. iki bin yirmi beş yazında aksesuarlar küçük ve sade değil, tam tersi büyük ve iddialı. Özellikle büyük çerçeveli güneş gözlükleri, kalın zincir kolyeler, büyük halka küpeler ve hacimli çantalar çok moda. Bu tür aksesuarlar sade kombinleri bile bir anda dikkat çekici hale getirebiliyor. Ayrıca renkli çantalar ve plastik detaylı takılar da bu sezon aksesuar dünyasında öne çıkıyor. sekizinci Spor şıklık. Spor şıklık trendi hayatımızdan çıkmıyor, sadece şekil değiştiriyor. iki bin yirmi beş yazında da rahat ama şık olmak isteyenler için tight, oversize tişört, blazer ceket ve sneaker gibi parçalarla yapılan kombinler çok revaçta. Aynı zamanda şık elbiselerle kombinlenen spor ayakkabılar da sezonun güçlü görünümleri arasında. Blazer ve braid spor ayakkabı üçlüsü, hem cool hem rahat görünmek isteyenler için ideal bir seçim. Sonuç olarak, iki bin yirmi beş ilkbahar yaz sezonu moda açısından oldukça zengin. Doğal kumaşlar, pastel renkler, romantik çiçekler, transparan detaylar ve cesur mini parçalar. Herkesin kendi tarzına uygun bir şey bulabileceği, sınırların ortadan kalktığı, özgür ve yaratıcı bir sezon bizi bekliyor. Bu videoda sizi en çok heyecanlandıran trendi yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.